Selam gençler, Fatih Hoca ile Fizik YouTube kanalına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Evet sevgili gençlik, ısı sıcaklık konusunun son videosundayız. Genleşmenin ikinci videosundayız sevgili dostlar. Yüzeyce genleşme, hacimce genleşme ve sıvılarda genleşmeden bahsedip artık ısı sıcaklık konusuna veda edip yeni bir konuya başlayacağız. Evet, çok fazla vakit kaybetmeden konuya başlayacağım. Konuya başlamadan evvel sevgili gençlik, videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız, videolarımı paylaşıp çok fazla arkadaşa hitap etmemizi, çok fazla arkadaşın yararlanmasını sağlamış olursunuz. Evet, şimdiden hepinize teşekkür ediyoruz ve çok fazla vakit kaybetmeden konuya geçiyoruz. Evet, yüzeyce genleşme bölümünde metaller, daha doğrusu cisimler sıcaklığı artınca bir boyutta genleşmeden bahsetmiştik. Şimdi de yüzeyce genleşme dediğimiz kısım iki boyutlu genleşmedir sevgili dostlar. Evet, ince metal levhalarda sıcaklık artışında hacimlerinde mutlaka artış olur. Zaten tüm maddelerin hacimlerinde artış olur. Fakat yüzeyindeki artış daha belirgindir, daha nettir. Bakın, ilk alanı S0 olan bir levhayı ısıttık ve gördüğünüz gibi sıcaklık arttıktan sonra alanında burada çok net bir şekilde artış meydana geldi. Sevgili dostlar, önceki alanı S0 kadarken alanındaki artış şurada kırmızıyla belirlediğim kısım oldu. Levhanın alanındaki artış nelere bağlı? İlk yüzey alanıyla doğru orantılıdır. İlk yüzey alanı ne kadar fazla olursa levhanın alanındaki artış o kadar fazla olur. Sıcaklık değişimiyle, tabii ki sıcaklık değişimi çok fazla olursa çok genleşme olur. Genleşme katsayısından daha önce bahsetmiştik. Maddeler için ayırt edici demiştik sevgili dostlar. Yine genleşme katsayısıyla doğru orantılıdır. Ve levhaların yüzeyindeki artış delta S eşittir S0, yani ilk alan çarpı 2 lambda. Genleşme katsayısını 2 ile çarpıyoruz. Neden? Çünkü iki boyutlu genleşme var. Çarpı sıcaklık değişimi deyip burada formülümüzü bu şekilde söylüyoruz ama formülle ilgili hesaplama sorusu karşımıza çıkmayacak sevgili dostlar. Evet, devam ediyoruz. Bakın şöyle bir notumuz var. Düzgün türdeş cisimler düzgün genleşir. Yapısı bozulmaz. Yani kare ise genleştikten sonra yine kare olur. Daire ise genleştikten sonra yine daire olur. Evet, düzgün cisimler düzgün genleşiyor.
Tüm boyutlarında aynı oranda artış olur. Cisimler dışa doğru genleşir, içe doğru büzülür sevgili dostlar. Bakın burada mesela diyelim ki şöyle bir levha var. Bu levhanın sıcaklığını artırdık diyelim. Bakın sıcaklık artınca düzgün bir şekilde ne yapıyor? Boyutlarında artış meydana geliyor. Yine sıcaklık azalınca düzgün bir şekilde boyutları azalıyor. Yine sağdaki levhaya baktığımızda sıcaklık artıyor. Bakın her taraftan artış meydana geliyor. Sıcaklık azalınca sevgili dostlar yine her taraftan küçülme meydana geliyor. Ama yapısal olarak bir bozulma var mı? Hayır. Yine daire ise daire, üçgen ise üçgen şeklinde genleşme oluyor. Ve sevgili dostlar burada bu metal levha genleşince gördüğünüz gibi ne oldu? Yarıçapı büyüdü. Burada gördüğünüz gibi şu x aralığı büyüdü ama açıda bir değişiklik var mı? Hayır, açıda bir değişiklik yok. Biz burada genleşmeyi şöyle yapacak olursak, bakın bu maddeyi şu şekilde genleştirdiğimizi düşünürsek, evet yine daire şeklinde oldu. Dediğimiz gibi açıda herhangi bir değişim yok. Teta sabit kaldı. X aralığı burada büyüdü, bakın şu şekilde oldu. Ondan sonra yarıçapa baktığınız zaman yarıçapta yine büyümüş oldu. Yine şuradaki levhaya baktığımızda sevgili dostlar genleşme gerçekleşecek sıcaklık artınca. Evet, R'de bir artış olacak. R üssünde artış olacak. A dediğimiz yer burada R üssü eksi R. Bu arttı, bu da arttı. Tabii ki fark da ne olacak? Artacak sevgili dostlar. Yani şu alanda da burada artış meydana gelecek. Ama yapısal olarak tekrar söylüyorum, düzgün metaller düzgün genleştiği için burada yapısında herhangi bir değişim olmayacak. Yine bakın bizim şöyle bir metal levhamız olsun. İçinde üçgen şeklinde bir boşluk olsun. Şu açıya teta diyelim. Sevgili dostlar bu levha da yine genleşince bakın şu şekilde biraz daha büyük halini çizelim. Üçgen de aynı şekilde içeride büyümüş oluyor. Şu açıda herhangi bir değişiklik var mı diye soracak olursak açı yine aynı şekilde değişmeyecektir. Şuradaki alan arttı gördüğünüz gibi. Atıyorum şu üçgenin ebatı x ise x üssü ise x üssü x'ten büyük oldu. Genleşme oldu. Şuraya y dersem, y üssü dersem yine y üssü y'den x üssü de x'ten büyük olmuş oldu. Yani levha dışa doğru genleşti ama burada açıda herhangi bir değişim olmadı sevgili dostlar. Devam ediyoruz. Hacimce genleşmeden bahsedeceğiz. Hacimce genleşme maddenin tüm boyutlarındaki genleşmedir. Maddeyi burada 3 boyutla ele alacak olursak X, Y, Z boyutlarında tüm boyutlarında artış meydana gelecek. Bakın burada gördüğünüz gibi bir prizma var. Prizmayı ısıttığınız zaman boyutlarında artış meydana geliyor. İşte ben buraya A dersem, buraya A üssü dersem, buraya B, buraya B üssü dersem, yine aynı şekilde şu boyutuna C, C üssü dersem, B üssü B'den, C üssü C'den, yine aynı şekilde A üssü A'dan büyük oluyor. Hacminde tüm boyutlarında meydana gelen genleşmeyi hesaplarken de delta V eşittir V0. 3 lambda 3 boyutta genleşme olduğu için bir boyuttaki genleşmeyi 3 ile çarptık. Çarpı sıcaklık değişimi deyip formülü bu şekilde yorumluyoruz. Maddenin ilk hacmiyle doğru orantılı, ne kadar fazlaysa ilk hacmi o kadar artış olacak. Genleşme katsayısıyla tabii ki doğru orantılı, sıcaklık değişimiyle de doğru orantılı diyoruz. Sıcaklık değişimi ne kadar fazlaysa o kadar çok genleşme var deyip hacimce genleşmeden bu şekilde bahsedip, bakın yine şöyle bir notumuz var sevgili dostlar. Bazen sınavlarda, sorularda, deneme sınavlarında karşımıza çıkıyor. Aynı türden içi dolu cisimlere eşit miktarda ısı verilirse hacim değişimleri eşit olur diyor. Eşit miktarda ısı verir deyince Q eşittir mc delta T. Macit amcanıza başvuru yapacaksınız. Aynı miktarda ısı veriyoruz. Aynı maddeden oldukları için şu kısımları eledim. Kütlesi büyük olanın sıcaklığı daha az değişecek. Buna göre bakın burada bir değişim meydana gelecek. Şimdi burada bir R yarıçaplı küremiz var. Sevgili dostlar, kürenin hacim formülü 4 bölü 3 pi çarpı R'nin kübü idi. Yani R'nin kübü ile hacim doğru orantılı. Burada R'nin kübündeki hacme V dersem 2R'nin kübündeki hacme 8V demem lazım. Çünkü 2'nin kübü 8 yaptı. Aynı maddeden olduğu için V hacimde kütle M kadarsa 8V'de 8M kadar diyebilirsiniz. Bakın burada M çarpı delta T'ler aynı olacak şekilde aynı ısıyı verdiğinizde diyeceksiniz ki burada bu arkadaşın sıcaklığı 8T değişmişse sıcaklık değişimi bunun da T olmuştur diyebilirsiniz. Şimdi şuna X, şuna Y küresi diyelim. Bakın ben size X küresinin hacim değişimini yazıyorum. İlk hacmi formülü de şuraya hatırlatmak için yazalım. V0 3 lambda delta T diyelim. X'in ilk hacmi 1V. Genleşme katsayısını 3 lambda ile çarptım. Çarpı sıcaklık değişimine 8T dedim. Y'nin hacmindeki değişime bakıyorum. İlk hacmi 8V. Yine genleşme katsayısını 3 lambda yazdım. Sıcaklığının değişimini T olarak gördüm. Evet sevgili dostlar, bunları oranlayınca cevap 1 çıktı. Bu ne demek? Aynı miktarda hacimce genleşmişler demektir.
O zaman unutmuyorsun, aklına iyice yazıyorsun. Eğer maddeler aynı türse, aynı miktarda ısı verilmişse hacimleri eşit değişir. Hacim artışları eşit olur. Hacmindeki genleşme miktarı eşit olur diyorsun ve karşına soru çıktığı zaman tak işaretliyorsun. Evet, devam ediyoruz sevgili dostlar. Sıvılarda genleşme. Evet, sıvılar da katı cisimler gibi genleşir. B0 hacmindeki bir sıvıya alttan ateşi verdin, ısıtıyorsun ve sıcaklığını artırınca burada gördüğünüz gibi burada yükselme olacak. Ve burada delta V kadarlık bir hacim artışı oldu. İşte sen bu delta V kadarlık hacim artışını delta V V0 A çarpı delta T. Nedir hocam bu V0? İlk hacimdir. A nedir hocam? Genleşme katsayısıdır. Sıvılarda genleşme katsayısını A diyoruz. Delta T de tabii ki sıcaklık değişimi. Gördüğün gibi yine her şeyle doğru orantılı. İlk hacim ne kadar çoksa genleşme o kadar çok olur. Genleşme katsayısı ne kadar çoksa hacimdeki artış o kadar çok olur. Sıcaklık değişimi yine ne kadar fazla olursa yine genleşme o kadar fazla olur. İlk hacimle, genleşme katsayısıyla, sıcaklık değişimiyle doğru orantılı olduğunu söyledik sevgili dostlar. Evet, devam ediyoruz. Bakın yine şöyle bir notumuz var. Düzgün kaplarda aynı yükseklikte aynı türden sıvıların sıcaklıkları eşit artırılırsa yükseklik artışları aynı olur. Allah Allah. Nereden çıktı bu? Şimdi bakın burası S, buradaki yükseklik H, buradaki ilk hacme V0 diyelim. Buradaki ilk hacme de 2V0 diyelim. Genleşme miktarı delta V sevgili dostlar. Delta V eşittir V0 çarpı A çarpı delta T idi. Bakın aynı türdense, aynı sıcaklık değişim varsa ilk hacmi ne kadar çoksa onunla orantılı bir şekilde genleşmiş oluyoruz. V0 olunca diyelim ki 1 V0 kadar daha artış olsun. 2V0 deyince 2V0 kadar daha artış olsun. Yüzey alanıyla orantılı bir yükselme gerçekleşeceği için o zaman şuradaki yükselme ile şuradaki yükselmenin aynı olduğunu görüyorsun. Çünkü birincideki yükselmeyi V0 bölü S gibi, ikincideki yükselmeyi de 2V0 bölü 2S gibi yapabilirsin. Aynı miktarda yükselmiş oluyor. Sevgili dostlar, devam ediyoruz. Aynı türden sıvılara eşit ısı verilirse hacim değişimleri aynı olur. Demin söyledik. Aynı maddeden yapılmış cisimlerin hacim değişimleri eşit ısı verince aynı oluyordu.
Burada da sıvılara eşit miktarda ısı verdiğinizde yine aynı türdense hacimlerindeki değişim aynı oluyor sevgili dostlar. İşte sen soruda şuna dikkat edeceksin. Sıcaklık değişimi mi aynı yoksa eşit ısı mı verilmiş? O zaman eşit ısı verilmişse hiç hesap yapmaya gerek yok. Direkt diyeceksin ki bunlar aynı tür mü? Evet. O zaman hacimlerindeki değişim aynıdır diyorsun. Soruyu buna göre cevaplıyorsun. Burada da sıvılar aynı türdense eşit ısı veriyorsak o zaman diyoruz ki sevgili dostlar hacim artışları eşit olur diyoruz. Ve bu şekilde bu notu söyledikten sonra geldik suyun özel durumuna. Suyun özel durumunda şöyle bir şey vardı. Artı 4 santigrat derecede suyun yoğunluğu en fazlaydı. Şurada da gördüğünüz gibi sıcaklığını artırmışım. Artı 4 dereceye getirmişim suyu ve öz kütlesinde burada artış olmuş. Ne zaman artış olmuş? Artı 4'te. Burada sevgili dostlar öz kütle kütle bölü hacim ya. Öz kütlenin büyümesi için tabii ki hacmin küçülmesi lazım. O zaman artı 4'te öz kütle en fazlaysa hacim de nedir o zaman? Suyun hacmi en küçüktür artı 4'te. Artı 4'ün haricindeki sıcaklığa baktığınız zaman hacimde artış oluyor. İstersen artı 4'ten 0'a getir, istersen artı 4'ten 8'e getir. Hacmi artarken gördüğünüz gibi öz kütlesinde de azalma meydana geliyor. Çünkü kütlede herhangi bir değişim yok. Kütle zaten sıcaklığa bağlı bir kavram değildi. Sıcaklıkla değişmiyordu kütle hatırlarsanız. Dolayısıyla sevgili dostlar öz kütle M eşittir D çarpı V'den giderseniz hacim ne kadar azalıyorsa öz kütle de o kadar artıyor diyebiliyoruz. Suda da özel bir şey var sevgili dostlar. Normalde sıcaklığı artan maddelerin hacmi artar, genleşir diyoruz ama su artı 4 dereceye kadar genleşmiyor. Su artı 4 dereceye kadar küçülüyor, büzülüyor, hacmi küçülüyor sevgili dostlar. Ve artı 4'te hacmi en küçük olurken öz kütlesi de en büyük olmuş oluyor. Evet, dolayısıyla bakın artı 4 derecede yoğunluğu büyük olan su nerede oluyor sevgili dostlar? Diplerde oluyor. Bakın şuralarda artı 4 derece civarında su. Şurada işte 3 derece, 2 derece, 1 derece civarında. Yüzeye geldiğin zaman eğer yüzey buz tutmuşsa 0 derece civarında diyoruz. İşte burada suyun özel durumunun şöyle bir avantajı var. Artı 4 derecede yoğunluğu büyük olan su dipte olduğu için donması zor oluyor gençler. O yüzden su nereden donuyor? Üstten donuyor.
Aşağıda artı 4 derece donma olayı gerçekleşmediği için diplerde balıklar da çok rahat bir şekilde yaşayabiliyor. O yüzden unutmuyorsunuz, artı 4'te suyun hacmi küçülürken öz kütlesi artıyor. Çünkü hacim küçülürken yoğunlaşıyor sevgili dostlar. Bir araya geliyor. Birim hacimdeki madde miktarı artmış oluyor ve öz kütlesi maksimum düzeye gelmiş oluyor. Bunu da unutmuyoruz ve devam ediyoruz yolumuza. Artık örneklerimiz var. Örneklerimizden bahsedeceğiz. Evet, O merkezli dairesel levhanın içinden şekildeki bir parça kesiliyor. KL parçalarına eşit miktarda ısı veriliyor. Hocam dikkat, eşit ısı verilmiş. Eşit ısı verilmişse sıcaklık değişimini anlayabilmek için tabii ki kütleye bakacaksın. Burada bakıyorsun zaten K'nın kütlesinin L'nin kütlesinden büyük olduğu çok belli. Çünkü L parçası zaten şuradan çıkmış. Evet, K'nın kütlesi çok fazlaysa eşit ısı verdiğin zaman K'nın sıcaklığındaki değişim L'nin sıcaklığındaki değişimden küçük olur. Buna göre K'nın sıcaklığı az değişiyorsa genleşme miktarı da ona göre daha az olacaktır. L parçasının yarıçapı K'nın yarıçapından fazla olur. Sevgili dostlar, yarıçaptaki değişimden bahsediyorsa yarıçap bir boyutlu değişimdir. Bir boyuttaki değişimi delta R eşittir R0 genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi diye yapabilirsin. Karşılaştırma yapıyorum. K'nın yarıçapı ile L'nin yarıçapı aynı. Genleşme katsayıları aynı. Çünkü bu parça buradan çıkmış. Yani aynı madde. O zaman L'N'nin sıcaklığı çok değiştiği için yarıçapı da çok artacaktır. Son durumda L'nin yarıçapındaki artış daha fazladır sevgili dostlar. O yüzden birincisi doğrudur. İkiye bakıyoruz. Her iki parçada alfada değişiklik olmaz. En başta anlattık. Dedik ki düzgün metaller düzgün genleşir. Yapısal olarak bir bozulma olmaz demiştik. Burada bu daire genleştikten sonra yine aynı şekilde daire şeklinde kalır. Yarıçapı artar ama alfa değişmez. Burada da yine aynı şekilde düzgün genleşme olur. Yarıçap artar ama yine alfa değişmez sevgili dostlar. O yüzden ikinci ifade de doğrudur. K levhasındaki boşluğun alanı L levhasının alanından fazla olur diyor. Zaten K'nın sıcaklığı daha az değişti. O zaman boşluğun alanındaki değişim de daha az olur sevgili dostum. O yüzden üçüncü ifade yanlış. Sorunun cevabı Denizli şıkkı olur. Ve güzel bir soruyu bu şekilde geçtik. Geldik örnek 2'ye.
Örnek 2 gibi soruları ösym daha evvel üniversite sınavlarında sordu sevgili dostlar. Gayet kolay, güzel bir soru. Şekilde K metal levhası, L ve M metal halkaların sıcaklıkları eşittir. K levhası M halkasından az bir sürtünmeyle geçebiliyormuş. L'den de geçemiyormuş sevgili dostlar. Cisimler daha soğuk bir ortama götürülürse. Evet, K levhası L'nin içinden geçebilirken bu sefer M'ninkinden geçemiyormuş. Sevgili dostlar, burada daha soğuk ortamda küçülme oldu. K L'nin içinden artık geçebiliyormuş. O zaman K çok büzülmüş, K'nın genleşme katsayısı L'ninkinden küçük olmuş. Buradan bunu anladık. Pardon, özür dilerim. K'nın genleşme katsayısı L'ninkinden büyükmüş. Soğuyunca daha çok küçülmüş çünkü. Ama artık M'nin içinden de geçemiyormuş. Önceden geçiyordu, şimdi geçemiyor. Demek ki M daha da çok küçülmüş ki K artık M'nin içinden geçemiyormuş. Dolayısıyla M'nin genleşme katsayısı da K'nınkinden büyükmüş sevgili dostlar. Buradan sorunun cevabını Balıkesir Bandırma, sen bu işi aldırma diyerekten işaretledik ve geldik örnek 3'e. Şekildeki L levhası K levhasından kesilerek alınmıştır. Evet, bakın L'yi buradan almışız gördüğünüz gibi. O zaman bunlar aynı madde. Evet, birincide diyor ki ikisinde sıcaklığını eşit artırmak. Evet, ikisinde sıcaklığını eşit artırıyorsak genleşmeye baktık. Delta V, V0, 2 lambda delta T dedik. Bunların hacim olarak yazacağız. Özür dilerim. Delta S eşittir. S0 2 lambda delta T şeklinde yazdık. Evet, şu S0'lar ikisinde de aynı. Yani L ile K'nın içindeki boşluk aynı. Aynı sıcaklık değişimi var. Aynı miktarda o zaman artış olacağı için L K'nın içinden zaten kesinlikle geçer mi diye sormuş. Kesinlikle geçer. İkisine de eşit miktarda enerji verme. Yani eşit miktarda ısıtma. Evet, biz L'yi K'nın içinden çıkarttık ama acaba K'nın kütlesi mi daha çok, L'nin kütlesi mi daha çok onu bilmiyoruz. Eğer şöyle olsaydı, K'nın kütlesi L'den daha fazla olsaydı, eşit ısı verdiğinizde K'nın sıcaklığındaki değişim L'nin sıcaklığındaki değişimden küçük olurdu. Çünkü kütlesi küçük olan maddelere eşit ısı verdiğinde kütlesi küçük olanın sıcaklığı daha çok artar. Sevgili dostum, L'nin sıcaklığı çok artarsa o zaman L çok genleşir. K'nın içinden geçebilir mi? Hayır. Şöyle olsaydı, K'nın kütlesi L'ninkine eşit olsaydı o zaman K'nın sıcaklığındaki değişim L'ninkine eşit olurdu. O zaman yine aynı miktarda genleşme olacağı için burada geçebilirdi değil mi sevgili dostlar?
Tam tersi eğer L'nin kütlesi K'dan büyük olsaydı kütlesi büyük olanın sıcaklığı daha az değişecekti. Delta L, delta K dedim sıcaklık değişimlerine. L'nin sıcaklığı daha az değiştiği için daha az genleşecek. K daha çok genleşecek. O zaman hop L K'nın içinden çok rahat bir şekilde geçecekti. Ama burada tabii ki 3 durum var. Kesin bir şey diyemezsin. K'yı ısıtıp L'yi soğutma. Hocam bunu söylemeye bile gerek yok. K'yı ısıttığın zaman K büyüdü. L'yi soğuttun, L küçüldü. O zaman çok rahat içinden geçti. Ve sevgili dostlar sorunun cevabı Edirne şıkkı olarak karşıma çıktı. Evet, devam ediyoruz. Örnek 4'e bakıyoruz. Diyor ki bana bakırdan yapılmış içi dolu R ve 2R yarıçaplı K ve L kürelerine eşit miktarda ısı veriliyor. Buna göre kürelerin, bak yine gördüğünüz gibi eşit ısı verilmiş. Eşit ısı veriliyorsa nereye gidiyorsun? Q eşittir Macit amcaya gidiyorsun. Aynı maddeden olduğu için C'ler aynı, Q'lar da aynı. O zaman kütle ile sıcaklık değişimi aynı olacak çarpımları, ona göre bakacaksın. Küre olduğu için önce bir hacmini yazalım. Hacim formülü 4 bölü 3 pi çarpı R'nin kübüydü. Dolayısıyla R'nin kübüyle hacim doğru orantılı olduğu için bu V kadar genleşmişse bunun hacmi V kadarsa diğerininki 8V kadardır. Hacmi V olanın kütlesi M ise bununki 8M'dir. Sıcaklık değişimi o zaman bu 8 delta T iken bu da 1 delta T idir. Şimdi sıcaklıklarındaki artış eşit olur demiş. Olmaz, yanlış. Yarıçaplarındaki artış eşit olur diyor. Yarıçap artışını delta R, R0, lambda delta T diye yazacağız. Bakın K küresinin yarıçapı ne kadar artmış buluyorum. İlk yarıçap R. Genleşme katsayısı lambda, sıcaklık değişimi 8 delta T. L'ninki ne kadar artmış? Yarıçapı 2R, lambda delta T. Gördüğün gibi eşit olmadı. Hacimlerindeki artış zaten sevgili dostlar biz bunu notta üzerine basa basa söyledik. Aynı maddeye eşit miktarda ısı veriyorsan hacim değişimleri aynı olur dedik. Sorunun cevabı C şıkkı olarak karşıma çıktı. Devam ediyorum sevgili dostlar, örnek 5'teyiz. Şekildeki K sıvısının içine X, Y cisimleri dengededir. Sistemin sıcaklığı artıyor, genleşme olacak. X cismi bu sefer sıvıda batarken Y cismi yüzerek dengede kalıyormuş. Sevgili dostlar, X cismi artık batmış, Y cismi de genleşmiş ve yüzmüş. Benden K sıvısının X'in ve Y'nin genleşme katsayısını istiyor. Bakın burada Y çok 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 genleşmiş ki öz kütlesi çok küçülmüş.
O zaman Y yüzmeye başlamış. O zaman şunu çok rahat söyleyebiliriz. Y'nin genleşme katsayısı sıvıdan büyüktür. Sevgili dostlar, X cismi de sıvıya göre daha az genleşmiş. Sıvı daha çok genleşmiş ki X cisminin öz kütlesi büyük kalmış, dibe batmış. O zaman sıvının genleşmesi de X'ten büyüktür diyoruz. Böylece Y, sıvı ve X cismi deyip sorunun cevabını C şıkkı olarak işaretliyoruz. Ve devam ettik. Son örneğimize geldik. Örnek 6'da deniz düzeyinde hava sıcaklığı eksi 15 derece olduğu bir ortamda gölün üzerinde şekildeki buz tabakası oluşuyor. KLM noktalarının sıcaklıkları ile ilgili. Evet, hava sıcaklığı eksi 15 derece. Sevgili dostum, hava ile buzun temas ettiği yer o zaman o da eksi 15 derecedir. Çünkü bir ısıl denge var burada. Suyla buz erimeden donmadan yan yana beraberce hangi sıcaklıkta dengede kalabiliyordu? Tabii ki 0 derecede kalabiliyordu. O zaman L'yi de 0 olarak yazdık. Suyun özel durumundan dolayı ne demiştik? Artı 4 derece civarındaki su diplerdedir demiştik. Evet, burada M noktasında sevgili dostlar artı 4 derece civarı diyoruz. Tam olarak artı 4 olmayabilir. Artı 3 de olabilir, artı 2 de olabilir, artı 5 de olabilir. O yüzden sevgili dostlar L noktası 0 derece çok net bir şekilde suyla buzun dengede kaldığı yer. K noktasının sıcaklığı eksi 15 derece. Evet, suyla buzun havayla buzun temas ettiği yer. Ama M noktasına kesin artı 4 diyemezsin. Tekrarlıyorum, artı 3, artı 2, artı 5 civarları olabilir. O yüzden burada sorunun cevabı sevgili dostlar 1 ve 2 olacaktır. Ama M noktasında tabii ki öz kütlesi büyük olan su var. Suyun özel durumunda hatırlayın artı 4 derecede neydi? Öz kütlesi maksimumdu sevgili dostlar. Sıcaklıkla öz kütleyi bu şekilde su için yazıyorduk. Evet, 6. örneğimizi de bu şekilde çözdük. Aslında son örneğimizi çözmüş olduk sevgili dostlar. Evet, genleşme konusunu tamamladık. Isı sıcaklık konusuna artık veda edip yeni bir konuya başlangıç yapacağız. Sevgili dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın, hoşça kalın. Hepinize iyi çalışmalar.